Bu şekilde kadastro yolu var. Arazi burası. Dibinde su var. Şuradan küçük bir
Ee, o kalabalıktan sıkılan halk, insanlar buralara gelip buralarda tiny house, bungalov, ahşap ev yapıyorlar.
kendilerine
Hafta sonları gelip gidiyorlar. Veyahut da emekli olup sürekli burada yaşamını devam ettirenler var. Buralar meraya, ormana cephe olduğu için hayvancılık da yapılabilir buralarda. Zaten arazinin üzerinde geldiğimizde hayvanlar vardı. İğneada e, da ne var? Longoz ormanları var. Olduğu yer. Şu an gördüğünüz yetmiş küsür çeşit ağaç var buralarda.
Oksijeni
Oksijeni çok temiz. Demirköy mesafesi yaklaşık e, yirmi beş otuz kilometre. İğneada sahile elli elli beş kilometre mesafede bir yer.
Evet, arazinin içindeki çiçekler. Araziden direkt ormana giriş yaptık. Kaynak su.